Değerli dostlar, onların mücadelesi, anıları yolumuzu aydınlatmaya devam edecek. Onlar bugünleri gördüler. Onlar altıncı filoya defol dediler. Onlar bu ülkenin bağımsızlığı için öldüler. Dolayısıyla onların fikirleri her zaman yolumuzu aydınlatmaya devam edecek. Sizin gibi genç ve aydınlık kardeşlerim onların fikirlerini yaşatmaya ve onların ortaya koymuş oldukları mücadeleyi sürdürmeye devam edeceksiniz. Bizler de siyasetçiler olarak bu konuda her daim yanınızda, arkanızda olacağız. Yaşasın diyorum üç fidanımız hiçbir zaman ölmeyecekler. Onların anıları ve fikirleri her zaman yolumuzu aydınlatmaya devam edecek. Her zaman anıları önünde saygıyla eğiliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.